Deadpool'un çalıntı bir karakter olduğunu biliyor muydun? Deadpool bin dokuz yüz doksan bir yılında Marvel evreninde ortaya çıktığında çizgi roman okuyucuları tarafından bir karaktere oldukça benzetildi. bin dokuz yüz seksen yılında D C'nin yarattığı Deathstroke karakterine. Deadpool, Deathstroke gibi yüzünü ve vücudunu kaplayan bir kostüm giyiyor. Her ikisi de kılıç ve ateşli silah kullanıyor. Fakat en büyük benzerlik isimlerinde. Deathstroke, Deadpool. Deathstroke'un diğer ismi Slade Wilson. Deadpool'un Wade Wilson. Deadpool'un iki yaratıcısından biri olan Fabian Nicieza, soyadının Deathstroke'a bir gönderme olduğunu kabul etmiştir. Diğer yaratıcısı Rob Liefeld ise benzerlik iddialarını defalarca reddetmiştir.
Issue of Deadpool, did you ever use Deathstroke as your template?
I did not.
Tam tersine Deadpool'un kostümünü ve komik kişiliğini Spider-Man'den, silah ve kılıç kullanımını ise Wolverine'den esinlendiğini dile getirmiştir. Sence çalıntı mı yoksa değil mi? Bu tür bilgiler ilgini çekiyorsa abone olmayı unutma.